Sen oradan ölme de.
Ya.
Sallanacak.
Koşarak vuruyor ya. Helal.
Burada bir yerde kamerası var Lale'nin.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Tam burası.
Sol senin sağında. Cem Yılmaz sağında.
Ayakta kalan son oyuncu.
55 yedi.
Tek tabanca.
Kanka.
Kanki canım yoktu benim.
Adama 55 vurdum.
Birlikte pikleyelim diye bekledim de.
Özür dilerim, benim hatam Betra.
Sage. Mükemmel.
Duvar kuruldu.
Çok geç.
Yakalıyorum. Dolduruyorum.
Spike yerinde.
İyi uykular. B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
Üzülme.
Adam ne ara içeri girdi lan?
Manyak ya.
Ben de başka yere bakıyordum ha.
Burası.
Çatıdan geldi.
Dolduruyorum.
87 break.
Hedef yer.
Boş beleş.
Hayatını kurtardım.
Break
Eyvallah.
Gençleştim resmen.
short'ta.
Bariyer kuruldu.
Break 87 short'ta.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Bir vandal ben alamadım galiba.
Burası benim dünya. Teçhizat lazım.
Ara salmış işsiz ya.
Biz girdik, sen öldün değil mi?
Evet.
Main var.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Işığa gömül.
Görevin daha bitmedi.
Uçururum.
Ultim hazır.
Sallanacak.
Görüş.
Bir düşman kaldı.
İyi deneme. Ultim hazır.
Av başladı.
Hareket yapıyor geri zekalı Reyna ya.
Dolduruyorum.
Kanka kör at, C at, bir şey yap ya.
Lan bir sus ya.
Tamam kiraz.
Vereyim mouse'u oyna dostum.
İyi olur.
Kanka kör at. Bir şey yap ya.
Söyledim geri zekalı.
Direkt susturdum bu aptalı.
Odaklan. İyileştiriyorum.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Sabah.
Yat bakalım aşağı sen.
Dolduruyorum.
Lavuklara çok pis tilt oldum zaten şu an. Ya ananı avradını. Bir tane mit var.
Kalan son oyuncu.
Allah'ım ya Rabbim.
Yük kalmadı ki.
Aha Furkan geldi.
Son 30 saniye.
Sen hatırlıyor musun Furkan?
Hatırlamıyorum onu.
Spike yerinde.
Ne bileyim bile bana öyle.
Aha. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Haso.
Oy.
Yalan vurdu vallahi.
Valorant'a girdim.
Ne görecekler? Spike A'da düştü. Ne görecekler ki?
Eğlence bitti.
Dolduruyorum.
A'da düşman var. Sesleri salıyorum.
Bir düşman kaldı.
Köstebek gömüldü.
Hı, harbi köstebekmişsin bu arada.
Sallanacak.
Bayağı heaven. Infoya bak, bayağı heaven ya adam.
Verdiği infoya bak ya.
Şaka yapıyorum. Parama hiç sahip çıkamam.
Hayır, oradan short'tan gitmiş.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamam.
Ne bileyim ben.
Bilmiyorsan konuşma o zaman.
O senin mi Deli Pop?
Teçhizat lazım.
Değil.
Gel ejder takas.
Yok.
Verme verme, kudursun.
Gel yeni set takas.
Teşekkür.
Bende var yeni set.
Yok.
Sen gay misin? Yok.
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 Birazdan SC diyeceğim ki RGX var, ister misin? Evet derse diyeceğim ki vermiyorum.
<laughs>
Yok bir şey.
Helal.
Ultim hazır.
Ya sen vurmamışsın.
Gözlerini kapatalım.
Ben vuramadım. Ben kör oldum daha demin.
Spike'ı kaptım. Sarsılacak.
Ultim hazır. Dolduruyorum. Görevin daha bitmedi. İşleri salıyorum.
Şu lanet Spike gene bana yapıştı ya.
Spike yerinde. Patlatıyorum.
Dolduruyorum.
Ya arka
Bir düşman kaldı.
Köstebek gömüldü.
gelmiş.
Son anda gördüm de yetişemedim.
Kere kaç ya.
Ha, sen bana atmadın değil mi bunu?
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Dur, alma alma.
Unutma.
Neredesin?
Atacağım köyü kafasına şimdi geri zekalının.
Neredesin? Sat onu, al bunu. Ultiyi basacağım sayda, gelin.
Ne görecekler?
Cypher var burada yalnız.
Ne görecekler?
Cypher'ı mardım, devam.
Helal.
Geliyor, tut. Yok et.
Heaven altı dikkat.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
<laughs> Böyle bir saçmalık yok ya.
Ya olaya bak. O da yemiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alacağımız eli verdik. <laughs> Eğim yanıyor.
<laughs> Kediye lazer tarsın, bir sağ bir sol bir sağ bir sol yapar ya, aynı öyle oldu.
Hı hı.
Bir düşman kaldı.
Köstebek gömüldü. Spike yerinde. Cehennem geliyor.
Enayi ultisi.
Hı hı. Helal.
Zaten bir ayağın çukurdaydı. Elimde kaldın ihtiyar.
Taraf değiştiriliyor.
Eyvallah. İyi, bunları sağlam makarıyoruz ya.
Hı.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Spike bende düştü.
Dağıttım orayı.
Bravo sana.
İyi vallahi.
Hadi çatışmaya girmem lazım.
Bunlarda ekonomi diye bir şey kalmadı galiba. Bir şey de var. Reyna ile Cypher'da var.
Teçhizat lazım.
Evet.
Yani onların kafa biraz çalışıyormuş.
Kör eder.
<laughs>
Aferin lan Reyna, kör adamı vurabildin.
Shut up.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Cajla dağıtıyorum ortalığı, çok eğlenceli.
İyi değiller.
<laughs> Yalnız ben Reyna'ya laf söylüyorum, bana tek cevap veriyor.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız. Çok basit.
<laughs> Sevgililer işte. İki tane maymun geri zekalı.
Aynen aynen. Evet. Shut up diyor bana, shut up.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Ya arka var.
Dinlen.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Yürekli bir.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde. Yakala.
Ayakta kalan son oyun.
Oyna artık.
Tim hazır.
Reyna
Cici.
Ben bu kadar küfür etmiyordum. Bu oyun beni mahvediyor ya Hasan.
Evet, sana bir şeyler oldu.